Merhaba sevgili çocuklar. Masal başlıyor. Abone olmayı unutmayın.
Güneş, kasabanın üzerine yavaşça doğarken mavi otobüs Pino garajında tatlı tatlı esniyordu. Motorundan hafif bir mırıltı çıkıyor. Sanki günaydın dünya diyordu. Pino, her sabah olduğu gibi, çocukları okula taşımak için hazırlanmıştı. Ama bu sabah içinde garip bir heyecan vardı. Çünkü akşamdan beri kulağına fısıldanan bir haber vardı. Büyük Gökyüzü Festivali bu hafta komşu şehirde yapılacaktı. Kasabanın çocukları sabah okul yolunda Pino'ya binmiş, hepsi aynı şeyden bahsediyordu. Orada dev balonlar olacakmış. Renkli uçurtmalar gökyüzünde dans edecekmiş. Hatta gece, binlerce ışık gökyüzünü boyayacakmış. Pino, direksiyonunu hafifçe sağa sola sallayarak gülümsedi. Çocuklar, eğer isterseniz, sizi oraya ben götürebilirim. Çocukların gözleri parladı. Gerçekten mi Pino? Ama yol çok uzakmış. Pino'nun farları kararlılıkla yandı. Hiç sorun değil, uzun yollar dostlarla kısalır. Yolculuk günü geldiğinde, Pino'nun etrafında kasabanın bütün araçları toplanmıştı. Sarı minibüs Lila, yol boyunca dikkatli ol dedi. Yeşil traktör Toti, dağ yolları kaygandır. Acele etme diye uyardı. Kırmızı itfaiye aracı Lupo ise, her zaman telsizini açık tut, olur da yardıma ihtiyacın olursa bana haber ver dedi. Pino yola çıkmadan önce çocuklara döndü. Hadi bakalım, kemerler bağlı mı? Bağlılığı, diye hep bir ağızdan bağırdılar. İlk durakları, çiçek tarlalarıyla ünlü gökkuşağı ovası oldu. Çocuklar pencerelerden kafalarını uzatıp sarı papatyaları, mor menekşeleri seyretti. Pino yavaşça ilerledi. Çünkü kelebekler yolun üzerinde dans ediyordu. Bakın çocuklar, dedi. Doğa bize selam veriyor. Ova bittiğinde karşılarına yemyeşil bir orman çıktı. Ağaçlar o kadar uzundu ki, dalları neredeyse gökyüzüne değiyordu. Tam ormanın ortasında kocaman bir ağaç gövdesi devrilmişti. Yol tamamen kapanmıştı. Çocuklar biraz endişelendi. Şimdi ne yapacağız? Pino gülümsedi, biz pes etmeyiz. Birkaç çocuk inip dalları kenara çekti. Pino ise ağır ağır hareket ederek gövdenin yanından geçti. Hep birlikte başardıkları için herkes birbirine sarıldı. Ormanın sonunda ise küçük bir köprü vardı. Ancak köprü sallanıyordu. Aşağıda köpüren bir dere gürültüyle akıyordu. Pino derin bir nefes aldı. Sıkı tutunun, dostlar.
Tekerlekleri yavaşça tahta köprünün üzerinde ilerledi. Rüzgar köprüyü hafifçe sallıyordu ama Pino sakinliğini korudu. Geçtiklerinde herkes derin bir nefes aldı. Sonraki durakta yüksek dağ yollarına tırmanmaya başladılar. Yol daraldıkça sis bastırdı. Çocuklar camlardan dışarıyı göremeyince biraz korktu. Pino ise tatlı bir sesle konuştu. Ben buradayım. Birlikteyiz, hiçbir şeyden korkmayın. Yavaş ve dikkatli bir şekilde virajları döndü. Sisin içinden çıktıklarında altlarında masmavi bir göl göründü. Manzara o kadar güzeldi ki herkes hayranlıkla baktı. Derken gölde yaşayan yaşlı bir kaplumbağa yolu kesti. Evlatlar, gölde bu gece fenerler yakılacak. Dilerseniz burada biraz mola verin dedi. Pino çocuklarla göz göze geldi. Ne dersiniz? Evet, diye bağırdılar. Göl kenarında piknik yaptılar, suya taş attılar. Gölün üstünde parlayan ay ışığında herkes mutlu ve huzurluydu. Ertesi sabah yeniden yola çıktılar. Şehre yaklaştıklarında festivalin renkleri gökyüzünde belirmeye başladı. Devasa balonlar süzülüyor, uçurtmalar rüzgarla dans ediyordu. Çocuklar neşeyle koşuşturdu. Pino ise biraz uzaktan onları izledi. Onun için en büyük ödül, çocukların gülüşleriydi. Akşam olduğunda gökyüzü ışıklarla doldu. Pino farlarını hafifçe yakıp söndürerek bu şölene eşlik etti. Çocuklar şarkılar söyledi, oyunlar oynadı. Hep bir ağızdan bağırdılar, "Yaşasın mavi otobüs Pino!" O günden sonra Pino, sadece kasabanın otobüsü değil, dostlarını uzak diyarlara taşıyan cesur bir kahraman olarak anıldı. Ve Pino her zaman yeni bir maceraya hazırdı. Ve işte Pino'nun macerası burada bitti. Ama merak etmeyin, yeni maceralar çok yakında sizlerle olacak. Eğer siz de Pino'nun yolculuklarını izlemeye devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın çocuklar.